Herkese merhaba çocuklar. Tonguç Akademi'ye hoş geldiniz. Bu sene 4. sınıf sosyal bilgiler dersinde neler öğreneceğiz? Onun kısaca bir tanıtımını yapalım sizlere. Bu sene yeni bir dersimiz var, sosyal bilgiler. Evet, belki ismi yeni ama aslında konularımız geçen seneki hayat bilgisi derslerinde işlediğimiz konularla benzer konular. Ve biz bu sene biraz daha ayrıntılısını öğreneceğiz. Tabii ismimiz de değişti, sosyal bilgiler oldu. Hiçbir farklılık yok. Emin olun yine eğlenceli bir şekilde derslerimizi işleyip öğrenmelerimizi yapacağız. Hazırsanız bu sene sosyal bilgiler dersinde neler öğreneceğiz? Kısaca bir göz atalım. Evet, birinci ünitemiz birey ve toplum. Herkesin, yani Türkiye'de, dünyada, çevremizde var olan herkesin bir kimliği var, bir öyküsü var değil mi çocuklar? Yani herkes doğduğu andan itibaren bir kimliğe sahip oluyor ve herkesin doğduğu andan itibaren bir yaşamı başlıyor. Çocuk oluyor, büyüyor, genç oluyor, sonra yaşlanıyor ve tabii bu süreci biz sizinle birlikte bu sene işleyeceğiz. Nelerden hoşlanıyorum, neleri yapabilirim? Yani kendim, hepimiz kendimizi düşünelim. Neleri seviyorum, neleri yapmaktan hoşlanıyorum ya da benim yeteneğim nelere yetebilir, neler yapabilirim? Bunların hepsini öğreneceğiz bu sene. Onun yerinde olsaydım farkındayım ve farklılıklara saygılıyım. Çok önemli bir konu çocuklar. Çünkü çevremizde çok fazla empati eksikliği var maalesef. Empati ne demek? Birini kendinin yerine koyarak onun ne hissettiğini anlamaya çalışmak demek. Biz bu konuda neler yapabiliriz? Çevremizdeki farklı kişilere karşı, farklılıklara karşı nasıl davranmalıyız? Nasıl hissedeceklerini düşünmeliyiz? Buna karşı neler yapmalıyız? Bunların hepsini birlikte işleyeceğiz bu sene. Evet, ikinci ünitemiz kültür ve miras çocuklar. Kültür ayrı bir başlık gibi düşünebiliriz. Miras ayrı bir başlık gibi ama kültür ve miras deyince aklımıza en çok ne geliyor? Bize atalarımızdan miras bırakılmış bu ülke geliyor. İşte bu ülke nasıl bize miras bırakılacak hale geldi? O süreç nasıldı ve o dönemde neler yaşandı? Hangi savaşlar nerelerde oldu? Bunların hepsini milli mücadele konusu altında işleyeceğiz. Tabii onun dışında kendi aile kültürümüz, aile tarihimizden bahsedeceğiz öncelikle. Ve ailemizin oluşturduğu toplumumuzdaki milli kültür ögelerimizden bahsedeceğiz. Bunlar bizim kutladığımız dini bayramlar ya da resmi bayramlar olabilir. Başka neler var, neler yapılıyor? Bunlarla ilgili konuşacağız ve geçmişten günümüze çocuk oyunları. Eminim çok seveceksiniz bu konuyu. Çünkü bakın burada misket oynuyorlar. Misket oyunları vardı eskiden. Yağ satarım, bal satarım vardı. Bu tarz küçük oyunlar vardı. Çocukların oynadığı topaç çevirme vardı. Tabii günümüzde bunlar biraz daha teknolojik oyunlara döndü maalesef. Teknolojiden yararlanarak oynanan oyunlara döndü. Tabletten oyunlar oynanıyor, bilgisayardan oyunlar oynanıyor vesaire. Ama biz geçmişten günümüze, yani annelerimizin, babalarımızın çocukluğundan şimdiye kadar hangi oyunlar oynanmış, çocuklar neleri sevmiş, nelerden hoşlanmış birlikte işleyeceğiz.
Evet, üçüncü ünite insanlar, yerler ve çevreler. Biz hepimiz birer insanız, bir yerde yaşıyoruz ve yaşadığımız yerler bir çevreyi oluşturuyor. İşte yaşadığımız bu yerde konum bulmayı öğreneceğiz, yön bulmayı öğreneceğiz. Ya da yön bulurken hangi araçlardan yararlandığımızı öğreneceğiz. Bu aracı biliyorsunuzdur eminim hepiniz. Pusula geçen sene de 3. sınıfta işlenmişti aslında. Oradan biraz daha ayrıntılı şeyler göreceğiz aslında. Ve yer tarifi, birine bulunduğumuz yeri tarif etmeyi, neyin yanında, neyin arkasında, neyden gidiliyor, nasıl varılıyor, bunların hepsini öğreneceğiz. Çevremizde neler var? Yani yaşadığımız doğada, yaşadığımız çevrede neler var? Doğal, yapay, yani insan eliyle yapılmış ya da doğada kendiliğinden var olan varlıklar neler? Bunların hepsini göreceğiz ve hava durumu bizim için çok önemli aslında. Ertesi gün ne giyeceğimize hava durumuna bakarak karar veriyoruz biliyorsunuz. Daha soğuksa daha kalın, daha sıcaksa daha ince şeyler giyiyoruz vesaire. Şimdi biz bunu hava durumunun sembollerinin ne anlama geldiğini ve nasıl yorumlandığını hep beraber öğreneceğiz. Yaşadığımız yer, yaşadığımız yeri öğreneceğiz ve doğal afetler, deprem, sel, heyelan başta olmak üzere çığ ve benzeri birçok doğal afet var biliyorsunuz çevremizde yaşadığımız, yaşayabileceğimiz bu tarz doğal afetlere karşı nasıl tedbirler almalıyız, hangi önlemleri uygulamalıyız ve o an yaşarken, yani o doğal afet yaşanırken öyle bir durumla karşılaşırsak nasıl davranmamız gerektiğinin hepsini doğal afetler konusunda sizinle birlikte işleyeceğiz. Dördüncü ünite bilim, teknoloji ve toplum. Çok seveceğinizi düşündüğüm bir ünite. Çünkü teknolojik ürünler üzerinde duracağız. Telefon, tablet, kulaklık, bilgisayar, çamaşır makinesi, bulaşık makinesi, buzdolabı, bunlar nasıl icat edildi? Bunların mucitleri kim ve hangi süreçlerden geçti? Günümüzde kullandığımız bu bilgisayarlar var ya, küçücük bilgisayarlar. Eskiden oda büyüklüğündeydi neredeyse ve o süreçten bu sürece nasıl bir yol izlendi, ne gibi gelişmeler oldu? Bunların hepsini de bu konunun içinde birlikte işleyeceğiz. Üretim, dağıtım ve tüketim 5. ünitemiz. Elbette topraklarımızda bir şeyler üretiyoruz ya da herhangi bir fabrikada bir şeyler üretiyoruz. Bu ürettiklerimizi dağıtıyoruz ve İnsanlar tarafından da bu dağıtılan ürünler tüketime uğruyorlar. Bu süreç nasıl işleniliyor, nasıl ilerliyor bunu öğreneceğiz. İhtiyaçlar, istekler, yani neye ihtiyacımız var? Yeni bir ayakkabıya ihtiyacımız var mı yoksa yeni bir ayakkabı bizim için istek mi? Bu ayrımı fark edebilmeyi öğreneceğiz sizinle birlikte. Ekonomik faaliyetler, yani çevremizde tarım, hayvancılık, bu tarz hangi faaliyetler yapılıyor? Sanayi mesela, bu da bir faaliyet, ekonomik faaliyet. Bunların hepsini ve daha fazlasını ve nasıl yapıldığını ekonomik faaliyetlerde işleyeceğiz. Bilinçli tüketici olalım. Bilinçli tüketici olmak ne demek? Bir ürün aldığımızda alırken en baştan başlıyoruz. Süreç başlıyor. Alırken son kullanma tarihine ya da üretim tarihine dikkat ettik mi? Ya da paketinde açılma bozulma var mı fark ettik mi? Ya da bir ürünün aynı kalitede başka yerde daha uygunu varken neden daha pahalısını alalım? Bu da bir bilinçli tüketici olmanın gerektirdiği bir davranıştır çocuklar. Tabii bunları bizim gibi düşünen daha büyük kurumlar var. Nedir? Türk Standartları Enstitüsü. Yani Türkiye'de belli gıda ya da alışveriş yaptığımız herhangi bir ürünle ilgili belli standartlar belirleniyor ve bu enstitü bu standartlara uygun olan gıdaların ya da ürünlerin üstüne bu damgayı basıyor. Bu damga varsa bu şu demek oluyor. Bu Türkiye'deki Türk Standartları Enstitüsü'nün kararıyla bu kurallara uygun demektir. Yani tüketilebilir demektir. Buna çok dikkat ediyoruz çocuklar. Bunun ve ayrıntılarını işleyeceğiz sizinle birlikte. Daha farklı hangi yöntemler var, neler var bunlara bakacağız. Bir de kaynakların tasarruflu kullanımı çok önemli. Bakın ekmeğinizi çöpe atmayın. Çok fazla israf maalesef çevremizde var. İsraf etmemek için neler yapmalıyız? İhtiyacın kadar harca diye bir tabir vardır çocuklar. İhtiyacımızı nasıl belirlemeliyiz ve bu konuda neler yapmalıyız? Çevremizi nasıl bilinçlendirmeliyiz? Bu çok önemli bir konu. Çok dünyanın geleceğiyle ilgili maalesef israf çok kötü sonuçlar doğuracak gibi görünüyor. O yüzden şimdiden elimizden geldiğince tasarruf etmeyi öğrenmemiz lazım. Evet, etkin vatandaşlık, yani bizler de sizler de doğduğumuz andan itibaren Türkiye Cumhuriyeti'nin bir vatandaşıyız ve bu süreçte hangi hak ve özgürlüklerimiz var? Bu haklarımız çocuk olduğumuzda da var, büyük olduğumuzda da var. Bunlar neler? Nelere sahibiz? Hangi konuda söz hakkımız var? Bunları öğreneceğiz. Ve tabii ki çok önemli diğer bir konu, sorumluluklarımız var çocuklar. Evde yapmamız gereken, okulda yapmamız gereken, aile hayatımızda yerine getirmemiz gereken sorumluluklarımız var. Bunları öğreneceğiz. Özgürlük ve bağımsızlık konusunda da Türkiye'nin milli mücadele döneminden itibaren nasıl bir bağımsızlık mücadelesi içinde bulunduğunu sizinle birlikte işleyeceğiz. Evet, 4. sınıf sosyal bilgiler dersimizin son ünitesi de küresel bağlantılar. Yani nasıl biz bir yerde yaşarken çevremizde komşularımız varsa ülke olarak da dünyada komşu ülkelerimiz var, değil mi? Farklı farklı ülkelerle komşuyuz. Hangi ülkelerle komşuyuz? Komşuluk ilişkilerimiz nasıl? Neler yapıyoruz? Benzerliklerimiz ve farklılıklarımız neler? Bunların hepsini farklı kültürlere de bakarak bu sene işleyeceğiz. Hangi kültürlerde nasıl oyunlar oynanıyor, nasıl müzikler dinleniyor, nasıl yemekler yeniyor ya da nasıl kıyafetler giyiliyor, bunlara göz atacağız sizinle birlikte. Tabii 4. sınıfta bu dersler işlenirken bize yardımcı olacak bir kaynağımız var. 0'dan 4'e içinde sadece sosyal bilgiler, yani bu sene tanıştığımız yeni bir ders sosyal bilgiler değil. Fen, Türkçe, matematik de var. İçinde bizim sorularımız, konu anlatımlarımız, bunların hepsinin örnekleri var. Sene içinde size çok yardımcı olacak bir kitap. Alıp buradan hem konu anlatımı hem de soru çözümü yapabilirsiniz. Evet çocuklar, bugün sadece kısaca bir ünitelere ve neler bahsedeceğimize göz attık. Bunların çok daha fazlasını sizinle diğer derslerde beraber işleyeceğiz. Bir sonraki dersimize kadar kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Görüşmek üzere.